Selamlar, sevgiler kıymetli dostum. Dersime hoş geldin. Merhabalar. Ben Onur Hocam. Bugün seninle beraber bomba gibi sorularla testlerimize devam ediyoruz. Bugün amatör testimizdeyiz. Hazırsan hemen birinci soruyla başlayalım. Şöyle öğrendiklerimizi genel olarak bir pekiştirmiş olalım hocam. Numaralanmış cümlelerden hangisi Milli Edebiyat dönemi romanlarıyla ilgili doğru bir bilgi değildir diye sordu değerli dostum. Şurada bir şey dikkatimizi çekiyor. Eserler karamsar bir bakış açısıyla oluşturulmuştur ve kötü sonla biter. Bu durum sanatçıların etkilendiği Fransız edebiyatının ve dönemin siyasal durumundan kaynaklanmaktadır. Değerli dostum, bir kere bu dönem yani Milli Edebiyat dönemi savaş dönemi ama karamsar bir dönem değil. Yurt ve köy sorunlarına yönelilmiş, gözleme önem verilmiş. Milli mücadele en çok işlenen konular arasında sade bir dil kullanılmış. Fakat burada bahsetmiş olduğu özellikler bu döneme ait değil, Servet-i Fünun dönemine ait özellikler olacaktır, değil mi? O dönemde siyasi baskı var. O dönemde sanatçılar melankolik, karamsar ama Milli Edebiyat dönemi için böyle bir durum söz konusu değil. Bu nedenle doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza geldik. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir diye sormuş değerli dostum. Bakalım, Avrupa'da destan türünün geçirdiği değişimin sonucunda ortaya çıkan roman türünün ilk örneklerini 15. yüzyılda Fransız yazar Rabelais vermiştir. Cervantes'in şövalyeliğe özenen yaşlı bir adamın komik maceralarını anlatan Nokta Nokta adlı romanı ve 17. yüzyılda diyor. Cervantes'in bu romanı değil mi? Modern roman konusunda dünya edebiyatı içerisinde ilk roman hem de tabii ki bu Don Quixote olacaktır değerli dostum. Peki geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapıca basittir demiş değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyelim. Çağlar boyunca sayısız medeniyetin kurulduğu dedik. Bir fiilimsi gördük. Fiilimsi hemen olayı bitirdi hocam. Demek ki bu bir kere basit bir cümle değil. Bileşik bir cümle yapar. Değil mi? A şıkkını eledik. Anadolu'daki insan karakterli ilk fosil primat kalıntıları Ankara'da bulunmuştur. Hocam bir tane yüklem var. Bunun dışında başka fiilimsi, yan yargı, başka bir şey görüyor muyuz? Görmüyoruz. Dolayısıyla olmadığı için işte bu cümlemiz yapıca basit bir cümle olacaktır. Mesela burada bulunmasına fiilimsi değil mi? Olmaz, bileşik yapar. Yerleşim haline kaldırarak değil mi? Bileşik cümle yapar. Sürdüğü bileşik cümle yapar. Bunlar olmaz. Çünkü içlerinde fiilimsi var. Fiilimsi varsa basit olmuyor, bileşik oluyor. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki roman türlerinden hangisi getirilirse açıklama doğru tamamlanmış olur diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim. Günlük yaşamda gerçekleşmesi çok zor olan şaşırtıcı, gizemli olayların sürükleyici bir anlatımla ele alındığı romanlardır. Bu tür romanlarda olay her şey demektir. Romancı okuyucunun merakını zirvede tutar diyor hocam. Bu tarz sürükleyici akıcı romanlara biz tabii ki macera romanları demekteyiz, değil mi? Günlük yaşamda da geçmesi pek mümkün değil. Her gün macera yaşamıyoruz biz sonuçta. Dolayısıyla doğru yanıtımız A şıkkı oldu. Geldik şimdi 5. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirmelidir diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim. Tanzimat Edebiyatı'nın pek çok yazar ve şairi Ahmet Mithat, Namık Kemal, Şemsettin Sami, Recaizade Mahmud Ekrem, Abdülhak Hamit ve benzeri nokta nokta akımın etkisi altında. Tabi burada ağırlıkla özellikle Tanzimat birinci dönemde bu akımın etkisini görüyoruz. Hangisi? Şunu da okuyalım. İntibah adlı romanında Kamelyalı Kadın'ın, Vatan Yahut Silistre oyununda Romeo ve Juliet'in, Gülnihal'de Hamlet'in, Zavallı Çocuk'ta Her'nin izleri görülür. Değerli dostum, bu tabii ki romantizm etkisi olacaktır. Özellikle Tanzimat birinci dönemde çok fazla eserlerimizi etkilemiş bir durumda olan edebi sanatsal akımdır. Peki geldik 6. sorumuza. Yukarıdaki cümle için bu yargılardan hangisi doğrudur diye sormuş 6. sorumuzda. Hemen şöyle bir inceliyoruz. İlçenin en gözde yeri yöresel ürünlerin satıldığı ve tarih konaklarının bolca olduğu Alaaddin Sokak'tır aslında, değil mi? Bu yüklem hocam. Şuradan şuraya yüklem. Peki Alaaddin Sokak olan bu yer neresiymiş? İlçenin en gözde yeri. Özne. Söz öbeği değil mi? Evet, söz öbeği. İki yan cümleli bileşik bir cümledir diyor. Bakalım öyle mi? Ürünlerin satıldığı, evet. Satıldığı bir fiilimsi. Konakların bolca olduğu bir fiilimsi. O zaman iki tane yan cümle bulmadık mı? Evet. Fiilimsi olduğu için de birleşik cümle yaparız. Olumlu eylem cümlesidir diyor. Hayır, Alaaddin Sokak burada eylem mi hocam? Bu bir isim, söz öbeği değil mi? İsim öbeği, dolayısıyla eylem cümlesi değil. Bu yanlış. Demek ki 1 ve 2'ye ulaşabildik. Doğru yanıtımız D şıkkı olmuş oldu. Peki geldik şimdi 7. sorumuza. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hem de 2021 AYT sınavında çıkmış bir soru olduğunu görüyoruz değerli dostum. Hadi bakalım şöyle bir inceleyelim. Ne olacakmış bu anlamda? Peki. Dilber küçük yaşta Asaf Paşa'nın konağına esir olarak verilmiştir. Bak, esirlik, kölelik anlatılıyor. Hatırla, biz bu tarz sosyal, toplumsal olaylara değinildiğini söylemiştik. Hatta bu roman hikayelerinde beraber derslerimizde okuduk değil mi?
Asaf Paşa'nın Paris'teki resim tahsilinden dönen oğlu Celal Bey onu tabloları için model olarak kullanır. Celal Bey'in kendisini bir araç gibi görmesinden derin ızdırap duyan Dilber'in yapabildiği tek şey ağlamaktır. Kız bu konuda çok zavallı gerçekten. Başına da neler geliyor. Celal Bey bu gözyaşları karşısında onun bir esir olarak neler hissedebileceğini anlamaya başlar. Dilber'in ağlaması iki gencin hayatında bir dönüm noktası olur. Sadece sanatına aşık olduğunu tekrarlayan Celal Bey'in nazarında Dilber artık oyuncak değil bir sevgilidir demiş. Burada bahsi geçen hikaye Sergüzeşt olacaktır. Sergüzeşt'te Dilber'in köle olarak sürekli oradan oraya alınıp satıldığı, başına gelmeyen şeyin kalmadığı bir acıklı hikaye olarak görüyoruz. Dolayısıyla doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuza geldik. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirmelidir diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim bakalım 8. sorumuzu hangisi getirilebilirmiş acaba? Konu gerçek hayattır diyor. Hocam şu gerçeği bir yıldız attık, vurguladık. Gerçek hayattır. Olağanüstü görülen istisnai olaylara yer verilmez demiş. Okura yaşanmış bir olay ya da yaşanabileceğinden şüphe edilebilecek bir olay sunulur. Ya hocam gerçek diyorsa, yaşanılabilecek bir olay diyorsa tabii ki gerçekçilik yani realizm akımı olacaktır. Duygular ön plandaysa romantizmdir. Akıl ve mantık, sağduyu ön plandaysa klasizmdir. Gerçeklik kırılmışsa sürrealizmdir değerli dostum bu anlamda, değil mi? Parnasizmin ise daha çok şiirde görüldüğünü görmekteyiz. Şimdi 9'a geldik. Bu dizelerde altı çizili söz öbeklerinin hangisi sıfat tamlaması değildir diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim. Ölü denizlere. Sıfat tamlaması nasıl deniz? Ölü deniz. Doğru. Aldığını vermeyen yıllar. Nasıl yıllar? Aldığını vermeyen yıllar. Sıfat. Topal bir bulut. Sıfat. Vadimizin üzeri. Hocam vadimizin üzeri bir kere isim tamlaması. Tamlayan, tamlanan. Şu in tamlayan ilgi eki, üzeri de tamlanan iyelik ekidir. Hepsi var. Bir niteleme yapmıyor. Dolayısıyla isim tamlaması olduğu için D şıkkı doğru yanıtımız. Çengelsiz bir türkü. Nasıl bir türkü? Çengelsiz. Bu da yine sıfat tamlaması olacaktır bu anlamda. Peki. Geldik şimdi 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk destanlarından biridir diye sordu. İslamiyet öncesi Türk destanlarından hatırla, destanları da incelemiştik. Onu da şöyle bir hatırlamış olalım. Değerli dostum Cengiz Han kesinlikle Türk destanıdır. Köroğlu destanı, İslami dönem Türk destanı. Satık Buğrahan zaten değil mi, İslamiyet Karahanlılar'da onun döneminde kabul edilmiştir. Evet, bu da aynı şekilde. Fakat Bozkurt destanı değerli dostum işte bu İslamiyet öncesi bir Türk destanıdır. Bu anlamda dolayısıyla doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Evet, amatör testimizin de sonuna gelmiş olduk. Katılımın için çok teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli, verimli bir soru çözümü oldu. Hem de önceki konuları şöyle bir hatırlamış olduk. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.